Merhaba, ben tamevbabası, bu da kızım Doğa.
Da.
Biz bugün şekiller puzzle oynayacağız. Hadi beraber oynayalım.
Bir, bir, bir böyle üç taç var.
Bakalım.
Böyle üç var. Bak böyle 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 var. Bak böyle var.
İçinde yapacağımız şekiller var burada. Örnek göstereyim. Uçak, uğur böceği. Oyunun içindeki şekilleri kullanarak bunları yapacağız. Her bir şekilin arkasında hangi malzemeleri kullanarak yapacağımız yer alıyor. Ondan yardım alarak bu şekilleri oluşturacağız. Başlayalım mı?
Başta. Hemen baktık.
Hemen yapacağız.
Bak böyle.
Uçakla başlıyoruz.
At at at. At at.
Uçağın malzemelerine bakmak ister misin?
Ola.
Önce malzemeleri toplayalım.
İki bu var.
İki tane mavi üçgen.
Bak bu var iki.
Evet, iki tane ondan. Bir tane sarı bundan.
Da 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 bu.
Şu yeşilleri aldık. Pervaneleri aldık.
Bir saat adet.
Ondan bir tane almışsın, bir tane şundan alalım. Tamam.
Şimdi baktık.
Evet, şimdi başlıyoruz yapmaya. Malzemelerimizi topladık.
Evet. Şimdi böyle baktık.
Sana doğru çevirdim. Yap bakalım.
Şimdi ben yaptım. Evet. Evet.
<laughs> Evet.
Bu böyle. Bu.
Evet, onun pervanelerini koy şimdi. Onun alta girmesi lazım. Ben onun altına sokarım. Sen pervaneleri koy.
Bu. Üç.
Evet, çok güzel yapıyorsun ya.
Evet, bu böyle bitti.
Evet, bitti.
Şimdi
Uğur böceği yapalım.
ola. Bak şimdi bu var.
Şimdi uğur böceğini yapıyoruz.
Boş.
Malzemelerine bakalım.
Nerede?
Evet, kırmızıları aldım. Şunları toplayalım. 4 tane benek.
Dört mene anne. Abi.
Senin bir tane kitabın var. Orada bir tane uğur böceği var. Adı neydi onun?
Şu şey.
Lucy.
Evet. Aa, Mehmet var çat çat.
<laughs> Arkadaşlar gördün mü, benekleri var. Bizim kitabımızdaki Lucy'nin de bir tane uğur böceği ama hiç beneği yok. O da geziyor geziyor her yerden benek topluyor. Çok güzel bir hikayeydi değil mi Doğa?
Evet, uçun uçun. Ama düğdü.
Evet, hadi bakalım şimdi başlayalım. Malzemeleri topladık.
Evet. Bu böyle.
Önce uğur böceğinin gövdesini yap.
Evet. Baktım şimdi ne? Ay. Ay.
Bu şimdi bu bak.
Harika.
Hı? Şimdi bu baktı. Bu.
Evet, kafasını da yaptın. Şimdi ne yapacaksın?
Bu.
Antenlerini yaptın.
Şimdi menet bak.
Beneklerini yapıyorsun.
Bak dedi menet dedi.
Oo, bunun 4 tane beneği var.
Evet.
Lucy'nin hiç beneği yoktu değil mi?
Evet. Şimdi hop hop hadi.
Evet, daha Uğur böceğini de yaptı.
Şimdi bu vakit.
Şimdi inek yapıyoruz bir tane.
Evet.
İneğin kafası var burada. Baksana ineğin ne kadar güzel.
Vardım bu. Başına bak.
Aa, malzemelerine bak, haklısın. Ben hemen yanlış tarafı çevirdim. Şurada iki tane bu var.
Anam.
Mavi var. Bunun gözleri de var bu sefer. Gözleri de var beyaz beyaz. Bak böyle.
Evet.
<laughs>
Bu.
Daha kendini üzgün yap bakayım. <laughs> Bak ben de gülüyorum. <laughs>
Demiştim.
Ben şimdi kendime şapka yapayım mı?
Öyle.
Bakın bu benim şapkam.
Dedi havada.
Ama senin havada mı? Benim aşağıda.
Böyle şimdi bana
Ben kendime bir de bıyık yapacağım, bıyık.
Da.
Ben bıyık yapayım bir de. Bakın bıyık. Sen yap. <laughs> Sen bıyıklı çok tatlı bir kız oldun ya. Hadi devam edelim şimdi. İnek yapıyoruz ya. Ne yaptığımızı unuttuk.
Şimdi bu adet. Evet.
Şundan bir tane daha al.
İçi var bak bu.
İki boynuzun var mı? Tamam. Başla bakalım.
Başta. Şimdi çocuk sesi baktık. Galiba.
Başla bakalım. Arkadaşlara bunu yakından gösterelim mi?
Öyle.
Hadi yakından baksınlar. Şimdi yakın çekim alalım. Uzaktan çok belli olmadı. Doğa şimdi biraz önce yarım kalan ineği yapacak. Hadi bakalım bu...
Bu bitti. Yine bak.
Tabii o bitince yengeçe geçeceğiz.
Ay bitti.
Tamam sen başla, ben eksik malzemelerini veririm sana kaldıysa.
O şey çatı bak.
Evet, önce kırmızı kafayı yaptın.
Ah benim çatı ama böyle.
<laughs> Evet, pembe kafa olmaz ya.
Ya bu bak.
Ağzı da maviymiş.
Ya ve olmaz başı olmaz.
<laughs> Ama bunu mavi yapmışlar, ne yapalım, biz de onlara uyalım. Hadi bakalım devam et.
Ay burada içi var öyle.
Tamam sen devam et, ben eksik varsa koyarım.
İçi var baba.
Bak daha bir sürü var burada, sen başla.
Şey bak.
Evet, gözlerini koyuyorsun. Gözlerin ortasındaki siyahı koyalım.
Şimdi böyle.
Burun deliklerini koyduk.
Ona gerek yok. Onun yerine küçükler var. Fazla malzeme almışsın ya. Evet, kulaklarını yaptın.
Açıldı.
Kulaklar yapıldı. Şimdi bir de boynuzları yapıyoruz.
Oldu.
Boynuzlar şöyle yukarıya doğru baksın.
Açıldı.
Şimdi gözler arkadaşlara baksın mı? Aa, baktı.
Bu.
Şimdi sana baksın.
Baba.
Şimdi de bana baksın.
Bu bak.
Tamam. İğneyi de yaptık. Hadi arkadaşlar yakından bakarken yengeç de yapalım bir tane.
Şimdi nenet baktı.
Evet arkadaşlar, şimdi yengeç yapıyoruz.
Abi şöyle ben buradan tutmadım.
<laughs>
Tutmadı.
Ya biraz çıkmıyor musun? Arkada biz çıkmayalım arkadaşlar, masayı görsün diye böyle yaptım.
Ama böyle sevmem.
Böyle sevmez misin?
Evet.
O zaman hızlı hızlı bunu yapalım, sonra geriye alalım, arkadaşlar bizi görsün, olur mu?
Öyle sevdim.
<laughs>
Şu tutmadım. Bak görme.
Ya sen çok komiksin ya. Sen çıkmasan ne olur acaba?
Bu üç, bu var dedim, bu çok da.
<laughs> Ya gerçekten çok komik kızsın ya.
Bu adet.
Tamamdır, hadi başlayalım artık yengeçe. Bir sürü malzeme topladık. Eksik kaldıysa da yaparız.
Eşit baba.
Şunu koyduk.
Evet.
Daha biz hafta sonu nerelere gidelim?
Bahçe bahçe.
Başka yere gidelim.
Evet, çap çap çap.
Niye şemsiye yaptın şimdi? Yağmur mu yağıyor?
Evet.
Hayır, yağmur yağmasın. Yengeci yapalım.
Şap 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 daha söyledi.
Şap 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 şap, yağmur yağmasın.
Daha söyledi. Yani adam söyledi. Bu doğru. Bu aç aç. Aç, aç, bu aç aç, bu aç aç.
O yengecin ne kadar çok ayağı var değil mi? Senin kaç ayağın var?
1, 2,
Evet, 2. Yengecin bir sürü varmış.
3.
Gözlerini yapsan ben kıskaçlarını yapayım öyle.
Hayır.
Kıskaç kıskaç.
Bu tişört var.
İki göz var. Gözlerin siyahlarını da koy.
Bitti.
Ama baksana sen yengecin gözünü bunlar yukarı yapmış. Sen aşağıda yaptın. Bak şimdi tam o aynısı oldu. Aynı, aynı.
Baba bu başı.
Tamam. Şimdi ördek yaparak devam ediyoruz. Yakından göstereyim ördeği size. Başla bakalım.
Dedi ben pasta başına bak.
Malzemelerine mi bakacaksın? Tamam bak.
Bu
Peki ördekler nerede yaşar?
çiçekti.
De öyle mi?
Evet, bir bu. Açat almış, açat baktım.
Ayakta mı yapacaksın? Ama bak buradaki ördeğin ayakları yok. Çünkü buradaki ördek gölde yüzüyor. Ayakları suyun içinde. Görünmediği için burada yok.
Dedi baktı.
Sen karada yürürken mi yapacaksın?
Evet.
Evet, tamam.
Dedi Gittim şöyle.
Ayakları da aldın. Ben sana yardım edeyim. Göz de al.
Evet.
Gözleri var. Bir de gagası var. Onu da aldık. Başla bakalım.
Başladım. Başladı şimdi.
Başladık şimdi. Sakın başka bir şey yaptığımızı düşünmeyin.
Şimdi bu vakit.
Ne onun adı? Ördek.
Evet, evet.
Ördek.
Bu geldi.
Tamam.
Evet. Şimdi bu ölçe baktı. Evet, bir.
Aa, ben üzüldüm.
Da mutlu.
<laughs> Sen mutlu musun?
Neresi?
O zaman ben de mutluyum. Şimdi üzgünüm.
Neresi?
Hadi bakalım, ördeği yapıyorduk. Şimdi ördeğin kanadını almamışsın. Hemen kanat koyalım ona bir tane. Kanadını da koyduk ama sen bu ördeği değiştirdin. Köpek gibi kuyruk ekledin buna.
Üç.
<laughs> Sen hayal gücünü kullanıp bu şekilleri değiştiriyor musun?
Evet.
O zaman ördeğe bir tane de şapka yapalım. Hadi al bakalım. Bu da ördeğin şapkası olsun.
Bu şimşek.
O nesi olsun?
Şimşek.
Şemsiye. Ha, yağmur mu yağıyor?
Evet.
Tamam, ördeğimiz suyu sever ama olsun. Tamam mı? Arkadaşlara görüşürüz diyelim mi artık?
Umut düşmanı. Da.
Tamam, çok beğendin ama belki arkadaşlar izlerken sıkılır.
Evet. Babalatım da.
<laughs> Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.